Arkadaşlar ben bayağıdır yani video gelmeyecek diyorum da gelecek yani arada bir. Bakın bugün ilk defa deneyeceğim bunu. Normalde ben bu Danone'nin hep çileklisini denerim. Bebek bisküvisiymiş. Ne biçim kokuyor lan, tadı kötüyse bunu çocuklara vermeyin. Bu ne biçim bir tat ya. Bu arada ben yine halamlara kalmaya geldim. Bu benim evim değil. Hadi bakalım deniyorum. İlk defa yiyorum valla. Bu ne lan? Güzel ama çilekli kadar değil. Fazla güzel bile değil. Hala ışığı aç. Görünmüyorum.
Ha, pardon.
Ha, tamam. Şimdi ha, bu ne ya? Ay, bunu çocuklara vermeyin. Ya bunu bebekler nasıl yiyor? Ben bebekken yemiştim, yine sevmemiştim bunu. Ya bu ne ya? Bunu vermeyin Allah aşkına ya. Güzel değil. I-ı, ı, benlik değil. Ya yürü git ya. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu ne? Hiç güzel değil. Bunu çocuklara vermeyin.